DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, İstanbul Esenyurt'ta partisinin düzenlediği iftar programında konuştu. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlayan Babacan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 102. kuruluş yıl dönümü vesilesiyle şu ifadeleri kullandı.
Beraberce çözüleceği bir meclise ihtiyacı var Türkiye'nin. Bir diğer deyişle 102 yıllık Gazi Meclisimizin kuruluş ilkelerini ihya etmeye, yeniden yaşatmaya çok ihtiyacımız var. Kökümüzü, çıkış noktamızı iyi kavramaya çok ihtiyacımız var. Kıymetli misafirler, bugün çocuklarımızın bayramında onlara nasıl bir ülke bırakacağımızın da kararını vermemiz lazım. Korku mu, umut mu? Depresyon mu, mutluluk mu? Açlık mı, zenginlik mi? Çatışma mı, barışma mı? Baskı mı, özgürlük mü? Otokrasi mi, demokrasi mi? Bizim çok net olarak gördüğümüz bir şey var. Türkiye tek bir kişi tarafından yönetilemez. Türkiye tek bir görüşten insanların nöbetlendiği bir iktidar tarafından da yönetilemez. Açık ifade etmek istiyorum. Türkiye tek tipleştirilmiş, tek bir fikrin egemen olduğu bir ülke olamaz. Daha önce AK Parti'ye, CHP'ye, HDP'ye veya MHP'ye oy veren herkesin yarınların Türkiye'sinde yeri vardır. İşte bunun yolu karşılıklı saygıdan geçer. Bu ülkede yaşayan her siyasi mahallenin kaygısını dinlememiz ve anlamamız gerekir. Herkesin kendisini birinci sınıf vatandaş hissettiği bir Türkiye'yi hep beraber inşa etmemiz gerekir. Biz bu konuda çok kararlıyız. Çocuklarımıza demokrasinin egemen olduğu bir ülke bırakacağız. Biz çocuklarımıza özgür ve zengin bir Türkiye bırakacağız. Biz çocuklarımıza, yarınlarımıza demokrasi, özgürlük, adalet, zenginlik, huzur ve mutluluk bırakacağız. Bunun için yola çıktık, bunun için yürüyoruz. Az önce ilçe başkanlığımızda çocuklarımızı şöyle bir topladık. Ben sordum onlara, nasıl bir Türkiye'de yaşamak istiyorsunuz diye sordum.
Bana adil bir Türkiye dediler. Mutlu bir Türkiye dediler. Özgür bir Türkiye dediler. Ormanların katledilmediği bir Türkiye dediler. Çocuklarımızı dinleyeceğiz ve inşallah hep beraber onların arzu ettiği, onların hayal ettiği bir Türkiye'ye ulaşacağız hep beraber. Çünkü biz Diyarbakır'da başka, İstanbul'da başka konuşanlardan değiliz. Biz Diyarbakır'a gidince Dicle'nin kenarındaki kuzuyu hatırlayan, Ankara'ya dönünce kurdun yanı başında hizaya girenlerden olmadık olmayız. Diyarbakır'da ne dedik? Türkiye'de ne yazık ki tam demokrasi yok dedik. Tam demokrasi olmadığı için eşit vatandaşlık yok dedik. Eşit vatandaşlık olmadığı için bu memleketin bir Kürt meselesi var dedik. Vaktiyle çok yol kat ettiğimiz bu meseleyi bu iktidar diriltti dedik. Ama şunu da söyledik. Kürt meselesini çözmek bizim boynumuzun borcudur dedik. Evet arkadaşlar, biz çözeceğiz, biz. Kürt meselesini eşit vatandaşlık ilkesiyle çözeceğiz. Tam demokrasi çerçevesinde çözeceğiz. Hakla çözeceğiz, hukukla çözeceğiz. Çocuklarımıza barışın egemen olduğu bir ülke bırakacağız. Çocuklarımıza evet barışın egemen olduğu bir Türkiye bırakacağız. Çünkü Türkiye'deki her bir vatandaşımızın sorununu çözmek bizim boynumuzun borcudur. Din, mezhep hiç fark etmez. Yaşam tarzı, mahalle hiç fark etmez. Etnik kimlikmiş, şuymuş, buymuş fark etmez. Bu ülkedeki herkesi bu ülkenin birinci sınıf vatandaşı yapacağız. Biz bunun için yola çıktık. Birinci sınıf vatandaş. Açlığı ve mutlak yoksulluğu yeniden sona erdireceğiz. Daha evvel biz bu ülkeden mutlak yoksulluğu silmiştik, sıfırlamıştık. Yine sileceğiz. Yine sıfırlayacağız. Vatandaş çile çekmeyecek. Bakın görün, enflasyonu tek haneye yeniden biz indireceğiz. Biz. Daha önce yaptık, yine yapacağız.
Asgari ücret asla açlık sınırının altına kalmayacak. Biz halka hizmet edeceğiz. Son yıllarda gittikçe yaygınlaşan, yoksuldan alıp zengine veren tüm uygulamaları da sona erdireceğiz. Milletin sofrasındaki ekmeği büyüteceğiz. Herkesin eli ekmek tutacak, herkesin. Bu bizim işimiz arkadaşlar. Bu bizim işimiz. Biz çözeceğiz, biz. Daha önce yaptık, yine yapacağız. Ayrıca ihtiyacı olan hanelere asgari gelir desteği sağlayacağız. Yeterli geliri olmayan her haneye destek olacağız. Bu ülkede hiç kimse aç kalmayacak, açıkta kalmayacak. Kimseyi geride bırakmayacağız. Yeni doğan bebekler sağlıklı büyüsün diye doğumundan 1 yaşına kadar süt, bebek maması başta olmak üzere her türlü ihtiyacını biz karşılayacağız. İnsanları gıda, barınma ve giyinme gibi temel ihtiyaçlarından asla mahrum bırakmayacağız.